Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Ekim Perşembe günü gündüz koşulacak olan Ankara programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Ankara'da baktığımız zaman dokuz koşulu zorlu bir bülten bizleri bekliyor. Ben yalnızca ikinci altılı ganyan tahminlerini paylaşarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü ikinci altılı ganyan paylaşıyorum. Yarın da muhtemelen gün içerisinde, yani saat on beş sıfır sıfır civarında da İzmir programına dair tahminlerimi de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu sebeple Ankara'da da yalnızca ikinci altılı ganyan programını yorumlamaya çalışacağım. Ee, dün yorum veremedim çünkü dün acil bir durum geliştiği için, yani beklemediğim bir durum yaşadığım için e, yorum paylaşamamıştım. Bu sebeple de e, sadece yazılı olarak paylaşmıştım ki, yani yazılı tahminlerimde genelde aslında kendimi çok başarılı bulmuyorum. Çünkü yorumlamadığım sürece e, kendimi rahat hissetmiyorum. Bu sebeple de zaten e, çok da beklenenlerin altında kaldığımızı söyleyebiliriz. E, bir önceki gün Salı günü, yani koşulan Kocaeli programına ait tahminlerimiz de oldukça basit şekilde isabet sağlamıştı. Değerlendiren de birçok kişi olmuş. Gün özelinde çok fazla mesaj geldi. Bundan dolayı da herkesi tebrik, e, tebrik etmiştim. Bir kere daha burada hepinizin huzurunda tebrik etmek istiyorum. Değerlendiren herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, kanalımız dört bin üç yüz aboneye ulaştı. Yani dört bin üç yüz seksen civarında bir abone var. Ee, son yüz yirmi kişi sonunda da dört bin beş yüz abone sayısına ulaşacağız. Umarım en kısa sürede de, yani bu videoyla beraber de e, temennim dört bin beş yüz abone sayısına ulaşmak diyebilirim. E, tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Biraz da kısık sesle anlatıyorum çünkü gerçekten çok fazla yorgunluk ve hastalık belirtileri yine olduğu için sesim biraz kısık geliyor olabilir. Bu durumdan dolayı da şimdiden herkesten özür diliyorum ve yorumlarıma başlıyorum. Günün üçüncü koşusuyla beraber başlayacak olan yedili plase ayağında burada dikkat diyeceğim bir isim var. O da katılmış olduğu son dönemdeki yarışlarında, özellikle son iki koşusunda da dört aylık ara sonrasında koşan ve bu yarışlarında da hem arasından hem de önde ciddi rakipleri olmasından kaynaklı olumsuz etkilendiğini düşündüğüm, bugün böylesi bir grubu bulmuşken startla beraber birinci kulvarla liderliği alacağına inandığım iki numaralı Dream of Honor. Bu isme mutlaka dikkat edelim. Yarın ben bu ismin çok çok iyi koşacağını düşünüyorum. Benim net şekilde favorim iki numaralı Dream of Honor. Ee, yanına bir tane rakip yazacak olursam o da tabii ki kum pistte çok iyi koştuğuna inandığım bir numaralı Jevinger olacak. Yedili plase için iki ve üç diyorum ama tuttuğunuz isimler varsa burada yazabilirsiniz. Özellikle birinci altılı ganyan programı için zorlu bir koşu olduğunu söyleyebilirim.
Günün dördüncü koşusuyla beraber Ankara'da ikinci altılı ganyan programı heyecanı başlıyor olacak ve bugün e, Ankara programında şöyle bir düşüncem var. Ya tamam ya da devam diyeceğimiz bir yarış olacak. Bir önceki gün bunu Kocaeli'nde yaptığımızda başarı sağlamıştık. Bugün de aynı performansı Ankara'da sergilemeyi düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ilk ayaktan risk almak beni genelde daha çok rahatlatıyor diyebilirim. Çünkü baktığımız zaman e, yani birinci koşudan risk almak ve son ayakta risk almak arasında çok fazla bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bu sebeple de ben ilk ayakta her ne kadar e, tahminlerimde genel anlamda ortalara doğru risk almayı tercih ediyor olsam da ilk ayaktan risk almakla son ayak arasındaki riskin pek bir farkı olduğunu da düşünmüyorum. Bu sebeple ben burada kendime de çok inandığım bir isimle e, banko yazmaya karar verdim. Koşuya baktığımız zaman startla beraber Full Mount başta olmak üzere Anadolu Express, e, Yiğit Kan, Pukka, Himalayan gibi isimler genel anlamda ön tarafta gitmeyi seven, e, koşu içerisinde tempo verdikleri yarışlarında başarılı olan isimler. Böylesi bir koşuyu da bulmuşken e, katılmış olduğu son yarışında İstanbul pistinde elde ettiği perf- elde ettiği beşinciliğin de kıymetli olduğuna inandığım, özellikle Ankara pist performansında çok çok beğendiğim beş numaralı MyStar'ın ben bugün binicisiyle beraber artık özledikleri birinciliği elde edeceklerine inanıyorum. beş numaralı MyStar'ı bugün Ankara'da ikinci altılı ganyan programı içerisinde sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Sıralı ikili bahis oynayacaklar için burada dört numaralı My Princess Şükran'ı da değerlendirebileceğinizi söyleyebilirim. Ancak dediğim gibi benim bankom beş numaralı My Star. Günün beşinci koşusuna baktığımızda ise altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturan bu koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının kısa vade altı mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Özellikle bu koşuda çok zorlandığımı söyleyebilirim. Çünkü genel anlamda hem koşu temposu olsun hem bu isimlerin yapmış olduğu performanslar olsun bence zorlaştıran etmenler olduğunu düşünüyorum ki zaten çok ağır kiloyla da mücadele eden isimleri görüyoruz. Benim burada favorim her şeye rağmen katıldığı son koşusunda da banko olarak önerdiğim o gün Adana'da startla beraber liderliği alıp sonuna kadar direnen e, ancak genel anlamda sprint atarak sonuca gitmeyi seven altı numaralı John Luke Ağa'sı. Üstteki rakiplerine göre bir iki kilo daha iyi olsa ben çok etkili olacağına inanıyorum bu kilo faktörünün. E, Binici de kendisini çok iyi tanıyor. Önde bugün Aydın Efes'i, Bordo Mavi gibi isimler eğer olur da çok erken şekilde mücadeleye girerlerse yükselecek tempoda altı numaralı John Luke Ağa'sının etkili ataklarıyla kazanmasını bekliyorum. Net şekilde favorim. En ciddi rakibinin son dönemde koştuğu yarışlarında e, start problemleri yaşayan ancak buna rağmen düzlükte oldukça akışlı görüntüsüyle dikkat çeken son katılmış olduğu uzun mesafeli yarışını çok fazla ölçü almadığım ancak bir önceki koşusunda Ankara pistinde yine Grup bir mücadelede start alırken, yani o gün Grup bir Türk Silahlı Kuvvetleri koşusunda Doğan kardeşlerin yavaş tempoda götürdüğü koşuda beş boy start problemi yaşamış, düzlükte çok etkili gelen iki numaralı Işık Gece'nin ağır kilosundan olumsuz etkilenmezse mutlaka iyi koşacağını düşünüyorum. Daha sonrasında ise beş numaralı Bordo Mavi diyeceğim. üç ay ara sonrasında yarışlar gördü bu isim ki bir önceki yarışını kazanırken yine bu pistte kazanma başarısı göstermişti. Bugün de önde gidecek isimlerin çok fazla <clears throat> süratli yapısı olmamasıyla beraber ya liderliği alacağını ya bu isimlerin hemen dibinde yarışı takip edeceğini düşünüyorum. Ben her iki türlü gidişatta da düzlüğe önde çıkacak olan bu ismin sonuna kadar direnebileceğini düşünüyorum. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız burada bu üç isimle geçebilirsiniz. Ama çok daha geniş oynayanlar, özellikle kilo avantajlarıyla direkt olarak dikkat çeken, her ne kadar çimde iyi koşuyor olsa da kumda da zaman zaman iyi koşan sekiz numaralı Sabır Çiçeği, daha sonrasında bir numaralı Cihan'a Bedel, üç numaralı Kaşemum Kara ve yedi numaralı Küçüktepe'yi de yazarak bu koşuyu geçebileceğimize inanıyorum. Ben burada bir tek dört numaralı Aydın Efes'ine şans vermedim. Sizler tutuyorsanız yazabilirsiniz. Benim kurgumda e, yerim olmadığı için yazmıyorum ve çok da tutmuyorum açıkçası. Gelmesi benim için ciddi sürpriz olur. Sıralamayı baştan verecek olursam altı, iki ve beş bu üç isim önde. Kupon ufaltmak isteyenler bu üç isimle geçebilirler. sekiz, bir, üç ve yedi daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve bu koşuyu geçiyorum. Günün altıncı koşusunda üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının şartlı beş mücadelesini izleyeceğimiz bu koşuda e, yani program genelinde hem beşinci koşu hem altıncı koşu. Bence ikramiyenin belirleneceği koşular buralar. Çünkü burada e, yani yarın A G F tabloları birbirine çok yakın çıkacağına inandığım koşular ki bu koşuda da hem gidişat faktörü hem üstteki çok dikkat çeken Seaside Song'un altmış üç kilo gibi bir dezavantajı e, bu koşuyu ciddi anlamda zorlaştırdığını söyleyebilirim. Benim burada favorim yarın eğer olur da startla beraber liderliği almayı tercih ederse bugünkü binicisi idaresinde liderliği alacağı koşuda sonuna kadar direnebileceğini düşündüğüm üç numaralı Hazy Daisy. Dediğim gibi bu koşuda önde gidebilecek çok az sayıda isim varken eğer liderliği bu isim hamle yapıp alabilirse sonuna kadar direnebilir. Daha sonrasında her ne kadar ağır kiloyla start alıyor olsa da bu tarz yarışlarda özellikle son dönemde hep tempolar yavaş giden koşularda etkili olan ancak bir türlü kazanamayan bir numaralı Seaside Song. Daha sonrasında altı numaralı My Secret Love diyeceğim. Bugün bu ismin de liderliği aldığını görebiliriz ki Hazy Daisy'nin yedi günlük kısa bir arası olmasına ama, e, olmasından kaynaklı eğer My Secret Love liderliği alırsa sonuna kadar götürebilir. Daha sonrasında iki numaralı Serveiron, yedi numaralı Feeling God ki her ne kadar seksen dört günlük arası olsa da çok iyi hazırlanarak geliyor ve gruptaki tek üç yaşlı temsilci.
e, bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında dört numaralı London Power ve beş numaralı Ray of Light'ı da yazarak ben bu koşuyu kapatıyorum. Dediğim gibi ben bu koşuda risk almayacağım. Ee, sizlerin de bu koşu için risk almamasını tavsiye ederim. Sıralamam üç, bir, altı, iki, yedi, dört ve beş diyerek ben bu koşuyu kapatıyorum. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise ikinci altılı ganyan programının dördüncü ayağını oluşturacak koşuda üç yaşlı İngiliz atlarının şartlı on dokuz mücadelesinde program genelinde bankom dışında risk alacağım koşu burası oldu. Yani ben burada iki isimle yaz-, iki isim yazıp bu koşuyu geçeceğim. Favorim de elbette ki direkt olarak dikkat çektiğini düşündüğüm, katıldığı son koşusunda da üçüncülük elde ederken handikap on beş mücadelede Heybetli Tay ve Dallas Girl gibi isimlerin hemen dibinde üçüncülük elde ederken genel görüntüsünü de çok beğendiğim, özellikle, e, son dönemde hem start problemleri yaşayan ekürisi var ama, e, yani ekürisinin de çok, e, lehine bir gidişat olduğuna inandığım bu koşuda Dark Devil'ın, dört numaralı Dark Devil'ın ben öndeki isimlerin hemen arkasında konumlanıp mesafenin uzun olmasından çok olumsuz etkilenmezse kazanmasını bekliyorum. Ee, Dark Devil gelmezse de bence ekürisi de startla çok oyalanmazsa iyi koşar diye düşünüyorum. Benim burada favorile, favorim eküriler. Yanlarına tek bir tane rakip yazacağım. O da katılmış olduğu son koşularında özellikle son, e, yarışında üçüncülük elde ederken kum pistteki üçüncülüğünü uzun mesafede çok beğendiğim bir isim olan ve bugün ilk kez çim piste çıkıyor olsa da orijin itibariyle çim pistte de koşabileceğini düşündüğüm, hem kilo faktörü hem binici faktörüyle dikkat çeken yedi numaralı Queen Büşra. Ben bu koşuda bu iki isimle geçeceğim. Dileyenler tuttuğu isimleri yazabilirler ancak benim sıralamam dört ve yedi şeklinde olacak. Dediğim gibi ben iki ismin eşit şanslı olduğuna inanıyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise burada da iki yaşlı dişi İngiliz atlarının maiden mücadelesi. Aslında bu koşu içinde, e, yani şöyle bir düşüncem var. Aslında dikkat çeken iki isim var ama gerçekten risk almayı o kadar istemediğim bir koşu ki, e, bu sebeple ben burada dört isme kadar şans vereceğim ama önceliği elbette iki isme vereceğim. Bunlardan bir tanesi yarış hayatının ilk startında elde ettiği üçüncülükte çim pistte koşmuş ve o gün için, e, bir yere kadar çok iyi gelmiş ancak bir yerden sonra resmen duvara çarpmış gibi duran ve bugün ilk kez kuma geliyor olsa da orijin itibariyle kum pistte de çok iyi koşacağını düşündüğüm ve, e, dil bağı takısı almasının da kendisine çok büyük avantaj sağlayacağına inandığım sekiz numaralı Spy Catcher. Bugün ben bu ismin startla liderliği alacağına inanıyorum ki bugüne kadar koşan isimler arasında da liderliğe hamle yapabilen çok fazla isim yok. Eğer olur da Spy Catcher liderliği alırsa sonuna kadar bu liderliği taşıyacağını düşünüyorum. Net favorim. En ciddi rakibi noktasında da, e, son dönemde koşmuş olduğu yarışlarında sürekli olarak dile getirdiğim ve bence maiden olarak fazla kalmayacağını da düşündüğüm, bugün ilk kez kum piste geliyor olsa da Gerek kumda gerek seçimde çok iyi koşacağına inandığım üç numaralı Kömür Hanım diyeceğim. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız veya böylesi bir koşuda risk alıp iki isimle geçmek istiyorsanız burada sekiz ve üç bu iki ismi yazıp geçebilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar için özellikle sürpriz beklediğim iki isim var. Bunlardan bir tanesi yarış hayatının ilk koşusunda her ne kadar yedincilik elde etmiş olsa da o gün yaklaşık dokuz on boy kadar start problemi yaşayan, e, o koşusunun ardından bugün hem hem cinsleri yanında start alacak olması hem de genel anlamda orijin itibariyle kum pistte daha yatkın olduğunu düşündüğüm yedi numaralı Şini ve son olarak da çok sürpriz bir isimden bahsetmek istiyorum. Eğer ki gelmesi durumunda ciddi bir sürprize imza atarak geleceğini düşündüğüm, yarış hayatında bugün ilk kez koşacak olsa da e, yapmış olduğu çalışmalarında, özellikle uzun çalışmalarında burada koşan birçok isme göre gayet iyi hazırlıkları bulunan beş numaralı Philadelphia. E, bu atın ilk koşusu olacak bugün. Aslında daha önceden bir yarışa kaydı vardı ama o gün koşmamıştı. Bugün çok iyi hazırlıklarını piste yansıtması durumunda ciddi bir sürprize imza atabilir. Mutlaka dikkat diyorum. Ben burada bir numaralı Boomer Girl'ü tutmuyorum. Bence kum pistte bu at eksik. Ama e, siz yeriniz varsa yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben e, dediğim gibi risk alıp bu ismi yazmayacağım. Sıralamam sekiz ve üç. Bu isim, bu iki isim önde. yedi ve beş daha geniş oynayıp sürpriz arayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve bu koşuyu geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arap atlarının mücadelesinde aslında direkt olarak dikkat çeken bir isim var. Yani kuponunu son ayağa getirmek isteyenler varsa burada e, özellikle kum pistteki yarışlarında bugüne kadar e, yarış hayatının ilk startında da Ankara pistinde kazanıp daha sonrasında koşmuş olduğu yarışlarında biraz aralıklarla koşan, özellikle son koşusunda takı değişikliği sonrası grup bir mücadelede, yani Haralar koşusunda start alıp Bahar'a Bakan'ın kazandığı koşuda çok iyi bir beşincilik elde eden bir numaralı Bir Çetin. Eğer ki kuponu son ayağa taşımak isteyenler varsa ben bu ismin önde gidecek isimlerin hemen arkasında konumlanıp düzlük üzerinde de artan temposuyla beraber fotoyu önde geçeceğine inanıyorum. Dediğim gibi günün son ayağına oyun taşımak isteyenler veya böylesi bir koşuda risk almak istem, e, risk almak isteyenler varsa bir numaralı Bir Çetin'i yalnız başına bırakabilirsiniz. Ben alternatif banko olarak öneriyorum. Ama hem kurgumda yer olduğu için hem e, yani üç yaşlı Araplar diyeceğim ama artık siz de sıkılacaksınız. Yani üç yaşlı Arap atlarına dediğim gibi bu sene hiç güvenmiyorum. Bu sebeple burada at yazmak istiyorum. Öncelikli rakip olarak dokuz numaralı Sarper, daha sonrasında üç numaralı Deli Mesut, yedi numaralı Kulager, dört numaralı Asılıoğul, e, düzeltiyorum, beş numaralı Endorfin, on bir numaralı Siyah Pençe, sekiz numaralı Madeira ve son olarak da on numaralı Aydın Tay'ı yazarak burayı kalabalık bir şekilde geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamayı baştan verecek olursam bir numaralı Bir Çetin alternatif bir banko adayım. dokuz, üç, yedi, beş, on bir, sekiz ve on rakiphanesinde yazıp sürpriz bekleyeceğim isimlerdir diyorum ve Ankara tahminlerimi burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Yarın gün içerisinde paylaşacağım İzmir tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.